Cennet ve cehennemden bir bahsetmek istiyorum Caner Bey.
Bahsedelim.
Dereceleri farklı mı? Yani farklı bölgeleri mi var cennet ve cehennemin? En belki yalın haliyle şöyle sorabiliriz. Bir peygamberle sıradan bir inanan arasında bir derece, bir bölge farkı olacak mı?
Şimdi Kur'an tabii ki cennetle cehennemden kesitler veriyor.
Hı hı.
Cennetle cehennemin bütün detaylarını vermiyor ama çok açık bir şekilde orada Kur'an'dan da çıkan ifadelerle cennetle cehennemin içinde de dereceler olduğunu görüyoruz. Onun nasıl olduğunu orada anlayacağız. Bunu ben kabaca şuna benzetiyorum. Yani biz dünyada da konuşurken insanları tarif etmek için zenginler ve fakirler var bu dünyada diye işte birçok ekonomiyle ilgili konuşmamızda dünyadaki sosyolojik durumu tarif ederken kullanırız. Ama işin daha derinine indikçe görürüz ki ya zenginler kelimesi çok genel bir kelime ama içine girdiğimizde işte bir sürü farklılık var. Fakirler kelimesi de işte çok yani genel bir kelime. Arasında ayırabiliriz. Mesela fakirliği açlık seviyesinde fakirlik diğerleri diye ayırabiliriz. Zenginliği işte multimilyarderler diğerleri diye ayırabiliriz. Ama multimilyarderlerin içine girsek ha orada bile bir sınıflandırma olduğunu görürüz.
Doğru.
Açlık seviyesinde fakirliğin içine girsek orada bile bir sınıflandırma olduğunu görürüz. Hatta benim aynısı cennet cehennem gibi ayrımlar için de söz konusu. Yani orada bir kabaca ayrım cennetlik cehennemlik ayrımıdır. Ama bunların içine girdiğimizde her iki alanda da dereceler olduğunu Kur'an'dan görüyoruz. Çünkü ifadeler var Kur'an'da.
Nasıl anlıyoruz? Yani baktığım zaman evet az önce dediğiniz ifade benim ilk dikkatimi çekiyor. Cennetlikler, cehennemlikler, yani tek bir şey orada sezinliyorum.
Tabii.
Ama siz diyorsunuz ki hayır, dereceleri var. Orada da bir fark olacak.
Kur'an'da tabii bu derecelerin olduğuyla ilgili ifadeler, işaretler var. Ayrıca Kur'an'da
Kıstas ne olacak o zaman? <laughs> Sorusu geliyor akla.
hayır onu tabii ki Allah'ın değerlendirmesi olacak. Bu dünyada yapılan ameller olacak.
Hı hı. Hı hı hı.
Yani Allah amellerimizi değerlendirecek ve orada biz tabii ki kimin derecesinin ne olduğu orada anlayacak.
O zaman bir peygamberle sıradan bir inanan arasında fark olacak net bir şekilde.
Fakat tabii ki her insan arasında belki de bir fark olacak. Her insan yaptıklarına göre oradaki karşılığını bulacak.
Bulacak, görecek ya da.
Fakat cennetle cehennemle ilgili de hiçbir zaman için şuna benzer bir kolaylığa da gitmem. Kolaylık yok zaten, öyle bir kolaylık düşünmemek lazım. Yani bazıları düşünüyor ki işte falanca şey yaptım artı 80. Şuradan eksi 200, Allah şunu affeder bunu affetmez gibi. Yani bizim elimizde hesap makinesiyle hesaplayıp da kim ne kadar cennetli, kaçıncı derecesinde, Allah neyi affeder neyi affetmezi kesin şekilde söyleyebileceğimiz bir bilgi yok.
Araç yok ya da bir bilgi yok.
Ahirette onu göreceğiz. Yani ahiretten önce görmemiz mümkün değil. Ama Allah resmi çizmiş. Allah'ın razı oldukları var. Bir de Allah'ın razı olmadıkları var. Allah birçok günah affedeceğini söylüyor ama affetmeme ihtimali olduğunu da söylüyor. Ve ahirette bütün yaptıklarımızın karşımıza çıkacağını söylüyor. Ve Allah cennetten bahsederken cennette bütün o rızıklardan, her şeyden daha önemli olan bunların üstündeki şeyin Allah'ın rızası olduğunu söylüyor. Yani Allah'ın bizden razı olması cennet nimetlerin bütün hepsinin üzerinde bir değerdir. Tövbe suresine geçiyor bu ifade. Yani Allah'ın rızasının her şeyden büyük olduğu.
Bunu bilmemiz lazım. Yani her şeyden hesap vereceğiz ve cennette de kavuşacağımız en önemli şey Allah'ın rızasıdır özellikle. Bunun bilincinde olarak bu dünyada hareket edeceğiz. Ama elimize bir hesap makinesi gibi şuradan kurtardım, şuradan işte şu oldu, bu oldu, buradan indirim alırım.
Bunu yaparsam şu bölgede olacağım gibi bir şey söylemek mümkün değil.
Mümkün değil. Allah ona imkan vermiyor. Yani kaç puan verir, nereden silinir, nereden kesinlikle işte affedilir, bonus, yani bir makine bizi adeta böyle hesaplayacakmış gibi veyahut da yani bizim burada hesabını yapıp da bilebileceğimiz bir durum yok.
Şu olabilir mi Caner Bey? Tabii bir takım mesela cennetle ilgili bir takım ifadeler var. Bir takım benzetmeler var nasıl olabileceğiyle ilgili. Ama insanın aklına o zaman konusundaki durum geliyor. Dediniz ki hani bizim şu anki zaman algımızda o zaman algısı aynı değil. Yani bilmediğimiz bir şeyden bahsediyoruz şu an.
Hı hı.
O güzellikler de bizim buradaki dünya algımız da şu an sınırlı gibi sanki, değil mi?
Tabii tabii.
Yani mesela işte cennet deyince böyle akan ırmaklar hani ya da tropikal bir yer, bölge. Bu tarz şeyler geliyor insanın aklına. Ama şu anki aklımız bulunduğumuz zaman ve tattığımız güzelliklerle sınırlıdır herhalde diye düşünüyorum.
Evet, bunu Kur'an'dan da anlıyoruz.
Bilmiyorum, yanlış mı?
Çünkü Kur'an insanların yeni bir yaratılışta yaratılacağını söylüyor. Ve mesela ahirette meyveleri yiyenler tabii ahiretteki dünyadaki meyveleri yiyenler de bu dünyadakinin bir benzeri diyorlar.
Yeni bir yaratılışla yaratılacak.
Tamamen aynısı demiyorlar. Ha, o iki benzer arasında ne kadar fark olduğunu da bilmiyoruz. Bazen benzerler arasında fark dağlar kadar olabilir.
Bilmiyoruz, evet.
Bazen çok yakın. Mesela yani greyfurt'u bilmeyen birine limonla mandalina birleşiminden anlatsanız yani benzerlik bence çok çok farklı değil. Ama bazen ben bununla ilgili şöyle bir örnek veriyorum. Yani uçağı tarif etmek isteseniz benzetmeli anlatım, uçağı hiç görmemiş birine mecburen uçan bir kuş, hostesleri işte bazı hanımlar orada dolaşıyor ve beyler yemek servisi yapıyorlar. Uçağın motorunu da işte o kuşun acayip büyük midesi var gibi benzetmeler yapacaksınız. Dikkat edin, böyle bir benzetmede benzetilen şeyle benzetilen arasında oldukça fark var. Tamam, dünyadakiler zaten ahiretteki nimetler gözlenmediği için benzetmeyle ahiretin anlatılması dışında bir metot yoktur. O yüzden illaki bir
Bir şeye benzetilmek durumunda, doğru.
teşbihle anlatmak dışında bir yol yoktur. Zaten Kur'an'da da özellikle dikkat çekilir. Ali İmran suresinde Kur'an'ın bir kısım ayetleri kesin hükümlüdür. Bir kısım ayetleri de teşbihtir. Yani bana göre o benzetmeli anlatımdır. Bana göre de benzetmeli anlatım, teşbihin kullandığı en önemli yerlerden bir tanesi ahiretle ilgili anlatımlardır. Şimdi benzetme yapılan şey hiç tadılmamış bir şeyse o benzetilenle arasındaki farkın ne kadar olduğunu anlamamız da mümkün değil. Yani ufak bir fark da olabilir, çok büyük bir uçurum da olabilir. Dünyadaki en benzeri şey üzerinden anlatılmıştır o mutlaka. En olabilecek en ideali. Yani Kur'an bir benzetmeyi de boş yere yapmaz. Ama yani aradaki fark yine de hiç tadılmamış bir şey olduğu için o meyve oldukça büyük bir uçurum olabilir. O yüzden Allah ahirette cennetteki kullarının mutlu olacağını, cehennemde olanların niye dünyada Allah'ın istediği gibi hareket etmedikleri için büyük derin bir pişmanlık hissedeceklerini çok açık şekilde beyan ediyor. Bizim buna göre hazır olmamız gerekiyor. Onların tam manasının ne olduğunu ancak ahirete gittiğimizde görebiliriz.
Ahirette görebileceğiz. Peki.